Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. YGS denemelerinin 7.sinde tekrar birlikteyiz. Bakalım buradaki soruları beğenecek misiniz? Şimdi burada yine hareket ve dinamik üzerine bir temel artar azalır değişmezli bir şeyler var. Başlangıçta hemen şekil dikkatimizi çekiyor. Sabit hızla giden bir sistemden bahsediyoruz. Burada o zaman Y'nin ağırlığı var ya arkadaşlar, şöyle bir şey, mg ile şuradaki sürtünme kuvvetinin birbirine eşit olduğunu söylemeliyiz. Çünkü net kuvvet sıfır olursa sizin sabit hızla gitme şansınız var. Tamam, güzel. Buradaki Y'nin ağırlığı ile sürtünme kuvveti birbirine eşit. Durumlar böyle. Ve dolayısıyla tabi sabit hızla giderken de şuradaki T sürtünme kuvvetine eşittir. Aynı zamanda T Y'nin ağırlığına eşittir. Onun için de bunları birbirine eşitleyebiliriz. Sorsalardı MYG yani eşittir T derdim. Net kuvvet sıfırsa her cisim için net kuvvet sıfır. O da sürtünme kuvvetine eşit. Bakalım ne olacak? Y'nin altına bir cisim asılı. Yani şu kancaya bir tane böyle hemen yolda giderken bir tane daha cisim astım. Y'nin aynısından astım, herhangi bir ağırlık astım, hiç önemli değil. Şimdi tek Y varken sürtünme kuvvetiyle Y'nin ağırlığı dengedeydi. Ama buraya bir ağırlık daha geldiği zaman ne olduğu önemli değil arkadaş. Yani bir ağırlık daha geldiği zaman burası artık fazla kaçmaya başlar. Artık sabit hızdan bahsedemezsin, ivmeden bahsedersin. Hızlanmaya başlar bu. Şimdi hareket halinde olduğum için senin hızlanmaya başlaman benim şartlarımı değiştirmiyor. Ben hala hareket halindeyim. Kinetik sürtünme katsayısına göre sürtünme kuvvetimde herhangi bir değişiklik olmaz. Hani yavaşlama söz konusu olsaydı, hani dursaydı falan ondan sonra başka şeyler konuşulabilirdi ama sabit hızla gidiyordum. Yine hareket ediyorum. Hareket halindeyken de sürtünme kuvveti tabii ki de ne olacak? Değişmeyecek. Yani burada aslında anında yakalanıyor, yani böyle bir şey var. Daha da hızlandığını söylemen gerekiyor. Keşke bir iki tane değişmez koysaymışız, değil mi? Çok kötü yakalandı şu anda. T'ye bakalım. Şimdi burada zaten sürtünme kuvvetinin hani olayını söylemek en kritiği. Burada T'yi konuşman için burada ağırlık arttı ya, T'yi sıkıntı çıkar. Buradan yorum yapmak doğru olmaz yani. Şimdi ne yapacağız biz o zaman? Tabii ki de buradan gideceğiz. Burada şimdi T var ya. Şimdi burada ivme olduğuna göre T o zaman sürtünme kuvvetinden hani büyük olmak zorunda. Eskiden neydi? Eşitti. O zaman T'nin de eskiye göre sürtünme kuvvetinin sabit olduğunu biliyorum ya. T'nin de eskiye göre arttığını söyleyebiliriz. Ceyhan olur. Bakın yani hiç 9. sınıf çok uzağa gitmeden net kuvvet varsa ivme var. Net kuvvet yoksa sabit hızla gidiyoruz. Basit basit gidiyoruz. Yani böyle ip gerilmesi, yani sayısal değerde bir şeyler bulma falan yok. Bakalım ne olmuş burada. Şöyle kesiti verilen bir yol var. Rayın X noktasından işte EK kinetik enerjisiyle fırlatılan cisim Z'den VZ, Y'den de VY hızıyla geçiyor diyor burada. Yani burada şeyi unutulmuş. Yani burada sürtünme yok arkadaşlar. Sürtünmenin yani sıkıntısı olabilir. Cismin kütlesi değiştirildiğinde ısıya giden enerji şey olabilir. Onun için bunu burada belirtmiş olalım. Küçük bir hatamız olmuş. Affola.
Şimdi EK sabit kalmak koşuluyla cismin kütlesini arttırırsak, o zaman bak Z daha kolay gibi. Buradan kütle artırıldı ya. Burada sen bir potansiyel enerji kaybediyorsun. Kaybettiğin bu potansiyel enerji de kinetik enerjine ekleniyor. Şimdi başlangıçtaki sabit, tamam mı? Sen daha büyük bir enerjiyi bana eklersen neden? Çünkü cismin kütlesi arttırılırsa dedik. Yani EZ dediğimiz şey burada artarsa o zaman hani ne olacak? Ona göre de tabii hızından bahsedeceğiz yani, değil mi? Böyle bir şeyler olacak. Evet, daha güzel oldu gibi geldi bana. Buraya bakarsak, buraya bakarsak, buraya böyle yani ki enerjinin azaldığını buradan buraya böyle getiriyoruz. Şimdi bir baktım MGH. Sana verdiğim MGH benim daha çok olursa bana bir şey kalmıyor zaten. O zaman zaten de hani şey daha az bir şey, kütlem de hani ona göre arttırılmıştı. Hız iyice düşüyor. Burada galiba Z de artıyor. Bak Z de artıyor. Uzatmayalım bunu. Öteki tarafta da azalıyor. Yani Bolu. Güzel oldu. Yani katılan veya yani benden alınan enerji ne kadar büyük olursa ona göre de kinetik enerji dayak yiyor. Şimdi bakalım burada ne olmuş. Bir yol var yine böyle. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun X noktasından serbest bırakılan cisim T süre sonra L noktasından geç, yani işte buradan geçiyormuş. Bu yani L diyelim, burasına L diyelim o zaman. Böyle ufak tefek hatalarım da olmuş yani, ilginç tabii, yetiştireceğiz diye böyle uğraştık vallahi. Hastalık var, sağlık var arkadaşlar. Planlara yani şey olmadı, hala daha sesim kısık, şunları çekerken yetiştireceğim diye yanlış yanlış şeyler de olmuş. Neyse, önemli değil. Buradan serbest bırakıyoruz. Buradan geçiyor. Yani şuradan şuraya gelmem T süre sürmüş. Olay bu. H yüksekliği sabit kalmak şartıyla. O güzel. Açıyı azaltırsak. Açıyı azaltırsan şöyle olur. O zaman sen yine aynı yükseklikten bırakacaksan şuradan bir yerden bırakacaksın. Yani şuradaki H aynı kalacak. O zaman ne olur? Buradan aşağı indiğin zaman hani MGH diyoruz. Eşittir 1 bölü 2 mv kare diyoruz ya. Burada iş kütleye bakmıyor. Yükseklik de değişmediğine göre hız da tabii ki de değişmez diyeceğiz. Şöyle bir şey yaptık. Tabii. Evet, sürtünmeyi yani yazsam gene çok iyi olurmuş buralarda. Evet, tamam. Tamam. Sürtünmenin olmadığını söyledik. Güzel. Süreye ne olur peki? Şimdi böyle yaptığınız zaman ama bakın dikkat. Şuraya ulaşma hızın her defasında aynı ya. Şimdi buradan böyle geldiğinde şuradan V hızıyla geçiyor ya. Hadi bu kısım aynı. Bu kısım aynı. Ama sen buradan buraya gelinceye kadar ki yani aynı hız ama yol daha uzun. O zaman şuradaki süre artar. Buradaki süre sabit kalsa bile şu süre artar. Açı küçülünce bu yol uzuyor ya. Buradaki süre artarsa da toplam süre artmış oluyor. O zaman oradan artar diyoruz. Evet. Bolu'ya gitti bu da. Bu da güzel bir soru. Gene enerjiden hafiften çözüldü.
Şimdi bakalım ne olmuş? İki tane kap var yan yana. Evet, bunların işte yani hacimleriyle ilgili bilgi var. Sıvıya yavaşça bırakılan X ve Y cisimleri şekil 1'deki gibi dengede kalıyormuş. Ha, bunun battığını öğreniyorum ben buradan. Bunun ise yarı yarıya hani olaraktan, değil mi? Böyle bir şey var. Cisimler üst üste konulduğunda ise şekil 2'deki gibi dengede kalıyormuş. Şimdi bak, yani VY'nin ne olduğunu henüz bilmiyorum. Zaten onu soruyorlar. Ben tek başıma kendi hacmim üzerinden oluşturduğum bir kaldırma kuvveti varsa o benim ağırlığımı dengelemeye yetmedi yani. Şimdi buradaki kaldırma kuvveti sıfır mı? Hayır. Kaldırma kuvvetini şöyle yazabiliriz. VY çarpı D sıvı çarpı G yazıyoruz. Buraya baktığımızda ne? X'in ağırlığı için V'lik kaldırma kuvveti 70. Bu V'lik kısım yine kimin için olacak? X için olacak. O zaman şurası kimin için oldu? Y için. Yani Y'nin ağırlığını dengelemek için ihtiyacım olan kaldırma kuvveti V'ymiş. V ile Y'yi halledebiliyoruz, yüzdürebiliyoruz. Demek ki burada ben battığıma göre V'den daha az hacmim var benim. Yetmemiş yani. Evet. O zaman ne olacak? Y'nin hacmi nedir? V'den daha küçüktür. Edirne'ye gitti. Güzel soru. Devam edeyim. Evet, bir kaldırma sorusu, kaldırma kuvveti sorusu daha. Yani bunlar tabii hani böyle bazen çok beğendiğim soruları arka arkaya incelemiş de olabilirim. Bakalım, yani sonlara doğru tabii daha çok şey bakabilmek adına yaptık bunu. Sıvıya yavaşça bırakılan K ve L cisimleri şekil 1'deki gibi dengede kalıyor. Gene bak biraz öncekine benzer bir şey. Biraz farklı bir şeyler sormak istedim. Bu kendi başının çaresine bakmış. Bu ise yine batmış. Tamam. Bak yine aynı ama taşırma kabı olduğuna dikkat edin bu sefer. L cismi K'nin üstüne konulursa ve yavaşça sıvıya bırakılırsa evet bu sefer canlı kalabilmişler. Yani K'nin bütün hacmi sıvı içerisindeyken evet böyle yüzebilmişler. Bakalım. Hangileri doğrudur? L'nin öz kütlesi K'ninkinden büyüktür. Yapmaya değil mi? <laughs> Batmış. Yani bu yarı yarıya. Bu doğru. Hadi bu bedava olmuş. Bir olan seçeneklere bakacağız. 4 tane duruyor. K'nin hacmi L'ninkinden büyüktür demiş. Yani şimdi şöyle bir şey. Sen K'nin hani o sonuçta kalan kısmını L için kullanmıştın ya. O zaman ben seni yüzdürebiliyorsam aynı diğer sorudaki gibi o zorla giren şu parça var ya içeriye L'nin hacminden daha büyüktür. Bir de benim buradaki hacmim var. O zaman K'nin hacmi L'nin hacminden tabii ki de büyük oluyor. Bu da doğru oldu. Şekil 2'de kaptan taşan sıvı şekil 1'dekine göre daha büyüktür. Burada bu cisimlerin ağırlıklarını dengeleyen kaldırma kuvvetine denk gelen hani sonuçta zaten K'nin hacmi hani burada daha büyük dedik ya, buradaki mesela L'nin hacmi ile K'nin bir kısmı var. Bu kadar. Yani burada K'ninki daha büyük yani burada. Yani buraya baktığında bunların ağırlığına denk gelen sıvı taşıyor. Onun için de burada yani daha fazla ağırlıkta bir şeyler olur. Evet, burada da ne dedi? Kaptan taşan sıvı şekil 1'dekine göre daha büyüktür. Doğru oldu. 1, 2, 3 olmuş bu. Aynen öyle. Kaptan taşan sıvı yani kaldırma kuvvetine denk.
İçerisinde gaz bulunan iki tane ağzı açık, hani deney tüpü gibi, yani böyle bir şey ters şekilde böyle içinde bir miktar gaz varken içeriye daldırmışız. Farklı derinliklerde duruyorlar. Buna göre hangileri doğrudur diye soruldu. Şimdi şunu unutmayalım. Biz sonuçta ideal gaz durumunda takılıyoruz. Onda ne demek o? Dokunduğu her yere aynı basıncı yapıyor. Mesela burada basınçlar, yani burada Px eşittir Py bir kere. Şurada da henüz bir şey yok. Yani bu X olmuş, Y olmuş umurumda değil. Şimdi burada ne var? Açık hava basıncı var. Şuraya indiğimiz zaman şuradan da böyle bir HDG gelecek. Şu anda ben bu derinlikteki basıncı buldum. Kime dokunuyorum ben? Y'ye dokundum, bak buradan aynı hizadayız. O zaman buradaki basıncı söyledik. Aynı mantıkla o zaman burası Z ise burası da Z'dir. Şurası da Z'dir. Hani değil mi? Burada durdurmuştur gaz, dokunduğu her yere aynı basıncı yapar. Ama buradaki HDG bakın arkadaşlar daha fazla, daha alçı, yani daha derinde duruyor. O zaman burada P0'ın üzerine H üssü diyeyim ben bunu. P0'ın üzerine eklediğimiz sıvı basıncı daha fazla. O zaman galiba Z şampiyon bunların arasında. Onu bir başa alalım, PZ. Açık havada zaten en dandikleri, çünkü P0'ın üzerine HDG ekleyince Y'ye ulaşmıştık. Y noktasındaki basınç Z'ye göre büyüktür. Yani hayır, alakası yok. Bu noktayla kandırmaya çalıştım. Z'nin en büyük olduğunu bulduk. Bir gitti. Z'deki basınç en büyüktür. Bu doğru. En derinde o vardı. Onu söylemiştik. X'teki basınç açık hava basıncına en yakın değerdedir. Yani buradan yakın olması bir şey değiştirmiyor. X ve Y zaten aynı değerde. İkisi de P0'a aynı yakınlıkta. Bu yalan oldu. Yalnız 2 ile bu soruyu atlatırız. Evet, aynen öyle. Evet, bakalım ne var burada. Evet, genleşme ile ısı alışverişi ile alakalı bir şey galiba. Soğuk bir ortamda bulunan cam bardağa çay doldurduğumuzda bazen çatladığı görülür. Evet, her zaman olmuyor, bazen oluyor gerçekten de. Aynı çay bardağının içerisine metal bir kaşık varken konulduğunda ise, hani böyle çaya böyle direkt bunu çay ocaklarında yaparlar. Hani böyle içine kaşığı koyar, ondan sonra suyu, yani demini veya suyunu doldururlar. Burada tabii ki ısıyı bir miktarını bardak alacaktır ama metallerin de yani ısı iletim hızı yüksek olduğu için yani anında ısının bir kısmını kendi üzerine hızlıca alır. Hem de bardağa gitmemiş olur ısının tamamı. Yani o zaman da bardağı bir parça korumuş oluruz. Şimdi bardağın çatlaması yargılarından hangileriyle açıklanabilir? Yani şimdi metalin ısı iletim hızının yüksek oluşu, hani çatlaması ya da çatlamaması. Evet, buraya yani bir tane daha ma koyalım. Evet, çatlamaması neyle? Metalin ısı iletim hızının yüksek oluşu. Evet, bu açıklar. Isının bardak ve metal kaşık arasında paylaşılması. Evet, açıklar. Isınan maddelerin genleşmesi, hani çatlaması ve çatlamaması, yani olayı, yani bu olayda desek daha düzgün olurmuş öz eleştiri olarak. Isınan maddelerin genleşmesi, evet bu da var. Yani bu soru 1, 2, 3. Yani daha önceden sorulmuş sorular, formül olmadan devam ediyoruz.
Evet, mıknatıslarımız var. Burada kutuplar da verilmiş. Çekiyorum, ip tutuyor. Bu burada, bu çekiyor tabi. Buna bakıyoruz. Bu da bunu itiyor. Evet, burada da bir kuvvet var. Normal. Ama sanki Y böyle durmaz gibi geliyor bana. Bir bakalım ne olacak. Evet, durmaz da zaten. Y mıknatısı serbest bırakılıp hareket ettiği süreçte, hani buna yapıştığı andan sonrasını boş veriyoruz. Tamam mı? Yerin manyetik alanını da boş vermişiz. Tamam. Bırakılırsa ne olur? Bunlar birbirine yaklaştıkça buradaki çekim kuvveti, yani manyetik kuvvet giderek artar. Dolayısıyla ip gerilmesi artar. Biz de burada birbirimizi itiyoruz ya. Ben bunu itiyorum, o da beni itiyor. Uzaklaştıkça ben onu daha az iteceğim için tepki olarak da ortaya çıkmış olan bu kuvvet de giderek azalır. O zaman ne oldu? T artar dedik. Evet. Bu da azalır dedik. Ceyhan'a gitti bu. Güzel. Evet, devam edelim. Devam edelim. Bilimsel yöntemle ilgili bir soru. Vallahi bunları hazırlamak arkadaşlar bayağı uzun sürdü böyle. Yoksa normalde yani bu kadar sürmez. Bakın satır satır yani yazması güzel, feda olsun. Güzel bir şeyler yapmaya çalıştık. Bilimsel yöntemin tanımı için söylenenler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Mesela ben böyle sorularda daha önceki denemelerde de söyledim. Edirne'den başlarım ama eğitim öğretim amaçlı sırayla okuyacağım. Gözlem veya deney sonucunda bakarak genelleme yapmaktır. Ya bakarak bilimsel yöntem öyle bir şey değil yani. Öyle kafana göre cümle kuramazsın yani. En iyi çerçevede hani hipotez ortaya koyduğunu düşünürüz ama bilimsel çalışma öyle bir şey değil. Öyle genelleme yapmak değil yani. Bu değil. Gözlenen bir olayla ilgili yapılan gözlemlere anlam yüklenmesidir. Yani gene fikir atıyorsun ortaya. Yani bu en iyi ihtimalle gene hipotezin tanımına uyar. O değil. Bilimsel bir problemin verilere dayalı olarak kurulan geçici çözüm yoludur. Bu hipotez işte. Yani bu karıştırılabilecek hipotez bu. Yani ama bilimsel yöntemin tanımını sorduğumuz için bu doğru olmuyor. Gözlenen olaylarla ilgili yapılan genellemelerin açıklanmasıdır. Hep o genelleme üzerine değil yani. Dediğim gibi bu genellemeden ya da ortaya fikir atmaktan, geçici olarak sunduğun çözümden en fazla hipoteze gidersin. Bu da olmaz. Bakalım burada ne demişiz? En uzun cümle bu olmuş. Belli yani. Bilimsel olarak tanımlanan problemlerin aynı alanda çalışan diğer bilim insanlarının kabul edeceği şekilde çözülmesidir. Evet, bu bilimsel yöntemdir. Doğru yanıt Edirne olur. Şimdi 10. sorumuza geldik. Evet, bakalım burada neler var. Burada neler var? Newton'un hareket yasalarından biri olan etki tepki yasası ile ilgili söylenen yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi etki kuvveti tepki kuvvetine eşittir. Şimdi büyüklük olarak eşit arkadaşlar. Etki eşittir tepki diyoruz ama büyüklük olarak mesela sen yani sonuçta bir yere gerçekten bir kuvvet uygulayıp etkide bulunduğunda ters yönde tepki gelir. Ama ters yönlüdür. Yani büyüklükleri eşittir ama yönleri zıttır. Onun için etki Etki kuvveti tepki kuvvetine eşittir demek tam olarak doğru olmuyor. Büyüklükleri eşittir. Bu önemli. Etki ve tepki kuvvetleri farklı cisimlere uygulanır. Bu doğru. Yani sen bir cisme diyelim ki bak mesela şöyle şeyler var. Hani itiyorsun falan. Böyle bir kuvvet uyguladın. Bu bunu itiyor. Etkide bulundun. Tepki sana diğer cisim olarak gelir. Farklı cisimlere uygulanmış olur. Bu laf doğru. Etki ve tepki kuvvetleri zıt yönlüdür. Evet, zaten buradan kurtarıyoruz. Doğru. 2 ve 3 olur bu sorunun yanıtı. Birinci önerme gayet tuzak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Geldim 11. soruya. Evet, bir tane şekil olarak artı yüklü elektroskop gözüküyor. Bir tane çubuk gözüküyor. Bakalım, okuyalım. Ebonit bir çubuk var. Yünlü kumaşa sürtülerek. Evet, burada ben bunu çok böyle hani beğenmem ama deneycilikte yani sen şimdi eksi yüklü bir çubuk bulup yani bir deney yapmak istiyorsun. Ben nereden bulacağım eksi yüklü çubuğu? Yani neye göre eksi yüklü olduğunu anlayacağım. Bunu işte laboratuvar ortamında senin hani belirlemen gerekiyor. O zaman da bizim hani temel olarak bir cam çubuğumuz var. Bir de ebonit çubuğumuz var. Ya da plastik çubuk. Yani şu kalem bile olur yani plastik olarak. Yani yünlü kumaş dediğiniz şey, yani yün dediğiniz şey hayvan kılıdır. Yani onunla karıştıraraktan yani bizim saçımız da bir nevi yün oluyor yani kıl olduğu için. Yani o saçına sürtüp de kağıt parçalarını çektiğin durum oluyor. Oradan aklında kalsın. İşte o zaman sen eboniti eksi yüklersin. Camı da aynı mantıkla ipekli kumaşa sürterek artı yüklersin. Burada o yapılmış. Şimdi bizim çubuğumuz eksi. Yani ben o zaman bunun değmeyecek şekilde yaklaştırılıyor dendi ya. O zaman eksiyi getirdim ben buraya. Artı yüklü olması demek sadece artılar olduğu anlamına gelmiyor. Buradan eksileri hala daha nötr atomlar var. Eksileri aşağıya doğru kaçırtırsın demek. Buradan aşağı doğru kaçırılınca buradaki artıları patlatmaya başlarsın. Yapraklarda kapanma gözlemlenebilir. Tabii ne kadar yaklaştırdığına bağlı, efendim bunların yüklerinin miktarına bağlı. Hangileri gerçekleşmez dediği için rahatız. Tamamen kapanma. Dibine getiririm, biraz kapatabildiğim gibi tamamen de kapatırım. Gerçekleşebilir, olabilir yani. Tamamen kapanma sonra açılma. Dediğim gibi daha da yaklaştırırsam kapattığım gibi tekrar açabilirim de. Çünkü hani daha da hani eksi göndermeye devam edersek aşağıya o zaman eksilerle açılır. Evet, tamam, bu da oldu. Önce daha çok aç, işte bu tamamen saçma bir şey. Zaten 1 ve 2'yi test etmek için söylenmiş bir durum bu. Bu böyle olmaz tabii. Evet. O zaman yani kesinlikle olmaz deyip yalnız 3 diyoruz. Bu gerçekleşmesi mümkün olmayan bir durum. Devam edelim bakalım 12. sorumuzda ne var? Evet, kırılma ile ilgili olarak saydam ortamlardan bir ışının geçişi ile alakalı olarak şimdi iki tane küresel yüzey var. Bakın bir K ortamı var. Bir de aynı şekilde yine küresel L ortamı var. Buradan ışık gelmiş. Bakın gittiği doğrultu, gitmek istediği doğrultu böyle. Sonra böyle normale yaklaşarak tabii ki de havadan bir ortama geçince her ortam havadan daha iyi durumda, daha büyük, normale yaklaşmış. Şimdi küresel yüzeyin merkezi O noktası, bakın küresel yüzeylerin merkezi ya.
Tabii ki de merkezden geliyor. Burada 90 derece yaptığın için buralardan etkilenmeden geçersin. Onu da bir söyleyelim. K'nin de L ile karşılaştırılması mümkün değil şu anda. 90 derece ile geçiş yapıyorsun. Her türlü geçersin. Mesela şöyle geçseydi, K böyle L böyleyken şöyle geçseydi etkilenmeden, o zaman K L'ye eşit derdik. Ama 90 derece yaparken geçtiğin zaman bir şey yapamıyoruz, bir şey söyleyemiyoruz. Onu da belirtelim. Şimdi bakalım ne demiş? O noktasında izlediği yol verilmiştir diyor. Işının K ortamından sonra izlediği yol. K'dan sonra şurası yani. Şurası yani. Niceliklerinden hangilerine bağlı değil. Işığın rengine, yani izlediği yol şu anda burası ya, bak şurayı izliyor. Rengi değiştirirsen sen mesela diyelim ki bu kırmızı, tamam mı? Mavi yaparsan şöyle gider. Yani izlediği yol değişti. O zaman ışığın rengine bağlı değildir diye bağlı yani. Bu olmadı. Olmayanları, bağlı olmayanları diyor. Bu bağlı. Evet, bağlı. Yani işi bozar. NL kırıcılık indisi. İşte bu etkilemez arkadaşlar. K'dan sonra L'ye geliyorsun ya. İster daha yoğun ol, ister daha az yoğun ol. Şuraya kadar geldikten sonra 90 derece yaptığı için etkilemezsin. Bu bizim etkilemediği için, bağlı olmadığından dolayı yanıtımıza girer. X kalınlığı. Süreyi sormuyorum ki ben. Yani burası daha kalın olsaydı, yani şöyle olsaydı senin gittiğin yol değişmeyecekti ki, gene oradan gidecektin. Bağlı değil yani. 2 ve 3 oldu. Yanıt Edirne'ye gitti. Evet. Devam edelim. Bakalım 13'te ne var? Evet, bir elektrik sorusu, bir elektrik sorusu. Şekildeki elektrik devresinde sadece K lambasının ışık verebilmesi için X, Y, Z anahtarlarından hangileri kapatılmalıdır denmiş. Bir bakalım buna. Yani sadece K lambası. K'yı kısa devre yapmayacağız. Bunları kısa devre yapacağız ama. Şimdi ben peki şöyle bir şeye bakayım. Bak ne oluyor? Ben şu anda buradan geçemiyorum ya. Buradan gidiyorum. Hoppa, buradan böyle dolanıyorum. Bu iki lamba yanıyor. Olmadı. Olmadı. Şimdi ben bunu bypass etmem lazım. Ya Allah, yani nasıl olacak bu iş? Buralardan kaçmamız lazım bizim. Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Buradan mesela K'yı geçirdik ki şunu kapattığım anda şu noktayla şu nokta bak aynı oluyor. Ben buradan böyle bunun etrafından bedavaya geldim. Şimdi sıkıntı olmasın. Bu zaten yandı. Bu gitti. Şimdi buradan böyle geçersem bu lamba yanacak. Bunu kapatayım. O zaman hem bunu kısa devre yapmış olurum hem de buradan bunun etrafından kaçmış olurum. Bu da kısa devre olmuş olur. O zaman X ve Y'yi kapattığım anda şöyle bir güzelce kaçabiliyorum. X ve Y olur. Bu sorunun yanıtı güzel oldu. Devam edelim. Devam edelim. Son sorumuza bakalım. Neymiş?
Erirken hacmi azalan saf bir madde. Erirken hacmi azalan ya da şöyle diyelim. Suyu mesela hani sen buzluğa bir kola koyduğun zaman yani vaktinden fazla beklersen çok kalırsa cam şişeyi patlatabilirsin yani. Su mesela donduğu zaman hacmi artan bir şeydir. Eridiği zaman da hani mesela 10V buz erirse 10V buz erirse 9V su yapar. Yani hacmi azalıyor. Erirken hacmi azalan derken burada çaktırmadan sudan bahsediyor. Biz ona göre takılacağız. Yargılarından hangileri doğrudur? Katı hali kendi sıvısında yüzer. Doğru. Buz suda yüzer. Doğru. Basıncın artması kaynama noktasını artırır. Yani sudan bahsediyoruz. 100 derecede normalde kaynıyor. Ama ben hani düdüklü tencere mantığıyla basıncı arttırırsam onu 105 dereceye, 108 dereceye çıkartabilirim. Yani dış basınç arttıkça iç basınç da artacaktır onunla birlikte. Bir türlü kaynama başlamayacaktır. Evet, bu kaynama noktasını arttırır. Sıkıntı yok bunda. Basıncın artması donma noktasını düşürür. Şimdi şöyle bir pratik yol göstereyim ben size. Şimdi bu su molekülü olsun arkadaşlar. Bunlar H'ler olsun. Bu da O olsun. H2O. Şimdi siz suyu dondurduğunuz zaman şu bağlar böyle biraz doğrusallaşır ve hani daha fazla yer kaplar, hacmi artar hikayesini buradan destekleyebiliriz. Ama basıncı arttırırsanız siz hani sanki kollarınıza binen yük gibi düşünün bunu. Kendiniz buradasınız. Yanlara açtığınız kollarınızın üzerine yani böyle basınç ekstra ağırlık koyuyormuş gibi basıncı arttırırsam bir türlü doğrulamazsınız, donamazsınız. Onun için sıfırda donmak yerine gidersin eksi 4'te eksi 5'te donmaya başlarsın. Dolayısıyla da donma noktası düşmüş olur. Bu da eğitim öğretim amaçlı bir soru oldu, Edirne oldu. Umarım güzel gidiyordur. Diğer denemede görüşmek üzere. Teşekkürler.